İDDAA MAN kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlere bugün yeni bir taktik videosu vereceğim. Size güzel bir flash, flash score'dan güzel bir taktik. Şimdi arkadaşlar dikkatli bir şekilde dinliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Yorum yapmayı, videomuza beğeni yapmayı unutmuyoruz arkadaşlar ve videomuza geçiyoruz. Şimdi Belçika Ligi'nden bitmiş maçlara bakalım, analiz yapalım. Niye göre analiz yapıyoruz? Flash Score'dan odds bölümüne geldiniz arkadaşlar. Ondan sonra G Cornet yani skor bölümüne geldikten sonra bakıyoruz. bir sıfır orana baktıktan sonra oran sekiz nokta elli, yani maçın bir alma ihtimali, yani maçın M S bir olma ihtimali yüksek. Şimdi aşağı iniyoruz. Tekrar devam ediyoruz. İndikten sonra neye bakıyoruz? İlk öncelikle sıfır sıfır oranına, yani maç sıfır sıfır biter mi diyor oran bize. Bize diyoruz ki çok yüksek oran var, kesinlikle bitmez diyoruz. Ve bir bir oranına bakıyoruz. Maç gayet iyi bir oran, yani maçın K G var olabilme ihtimali çok yüksek. yedi, altı elli, altı yetmiş bir, bu oran düşerse daha çok altıya, beş elliye kadar düşerse kesinlikle kesinlikle K G var diyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktık bunlara. Şimdi ilk oran neydi? bir sıfır sekiz elli sekiz altı yetmiş beş. sıfır sıfır ihtimali var mı? Kesinlikle hayır dedik. K G var olma ihtimali var mı? Evet olabilir dedik. Ve maçın iki bitme ihtimali var. Bakalım M S iki geldik, aşağı indik arkadaşlar. Maçın iki bitme ihtimali hayatta yok. Yani kesinlikle yenemez dediğimiz zaman bu futbolda her an her şey olabilir ama biz oranlara göre konuşuyoruz. Şu anda gördüğümüz şekilde maçın iki bitme ihtimali yok arkadaşlar. Çünkü Bet üç yüz altmış beş, Betway, Come On siteleri maçın iki olma ihtimalini kesinlikle bırakma olamaz demiş oranlara göre. Görüyorsunuz on iki oranı var. Yüksek. Biz bir ne demiştik? sekiz elli ve oran düşüşte ve maç bir bit ihtimali ve K G var ihtimali dedik. Maçta bir bitti arkadaşlar. Bunu sizlere örnek olarak gösterdim. Bu mantığı anlamamız için bir tek bir maç daha bakacağız. Bakalım. İkinci maçımıza bakalım. Genk maçına. Geldik. Odds bölümüne geldik. G C Cornet. Favori kim burada arkadaşlar? Genk. Ne demiş? bir sıfır on beş.
Doğru mu? Doğru. Maçın bir ihtimali var mı? Yok. Ama maç bir bitmiş. Neden? Bakacağız şimdi arkadaşlar. Neye olduğuna göre bakacağız arkadaşlar. Maçın sıfır ihtimali var mı? Yok. Maçın K G, K G var ihtimali mi? Olabilir. Çünkü oran düşük ama çok yüksek arkadaşlar. Ben ne demiştim? altıdan düşük olursa, beşe ile altı olursa K G var ihtimali olabilir demiştik. ikiye geldik arkadaşlar. Bakalım iki de sekiz buçuk. Bakın bu da yüksek bir oran. Böyle maçlarda arkadaşlar uzak duruyorsunuz. sekiz buçuk eğer buna bakıyoruz artık. Birine baktık on beş. on beş çok yüksek. İki ihtim, ikinci maçı yani Genk alma ihtimali favori ise bu sekiz buçuktan az olması gerekiyor. Yani altı, altı buçuk gibi civarı olsaydı bu maçı iki diyebilirdik. Böyle maçlardan uzak duruyorsunuz. Bu ikinci kural arkadaşlar. Şimdi kapatıyorum ve buradan Zulte Waregem maçına bakalım. Şimdi Zulte Waregem maçı beş bir bitmiş. K G var bitmiş. Üst bitmiş. Onu bir kontrol edelim. Zaten favori Zulte Waregem. Zaten oranlara baktığımız zaman kesin korner bölümüne geldik. Maç bir yenme ihtimali var mı arkadaşlar? on bir oran. Yüksek, bayağı yüksek. Geldik arkadaşlar, iniyoruz aşağı doğru. İndikten sonra sıfır sıfır ihtimali maç sıfır biter mi? Orana göre bitmez demiş. K G var bitebilir mi? Oranlar çok yüksek ama sabit bitmiş. K G var oynayabilirsiniz. Bu oran yani altıdan düşük olursa da daha mantıklı olurdu. Ama K G var bitmiş genellikle. Maçın iki bitme ihtimali var mı? on. Bakın arkadaşlar on. on oran. on bir oran. Yani bu maçlarda uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ama ben dersen ki oynayacağım Zulte Waregem çok iyi bir takım. Bakalım Zulte Waregem deplasmanda ne yapmış? Kazanmış. Buna dikkat edeceksiniz. Buna kadar son üç maçını ne yapmış? Kazanmış. Ve genellikle üst K G var bitmiş genellikle arkadaşlar. Bunlara da hususa dikkat edeceksiniz. Bunlara da, buna da bakmanızı tavsiye ederim. Direkt gelip de buraya benim söylediğim gibi bu on bir demiş. Bu maçın K G var ihtimali var demişim. Oranlar çok yüksekse gelip aradaki, arası, o arasında oynanan maçlara bakacaksınız. O kapattım. Burada üçüncü husus arkadaşlar ve dördüncü hususa bakıyoruz. Mechelen maçı bir sıfır bitmiş. Odds bölümünü açtık. Sona geldik ve kesin korner skorlar bölümüne maçın bir ihtimali üstü on bir oran, oran vermiş. Tahmin etmedik. İniyoruz aşağıya arkadaşlar. Maç sıfır sıfır biter mi? Hayır. Maç sıfır bitmez demiş oran bize. bir bir biter mi? altı buçuktan düşmüş artık, görüyorsunuz. Düşüyorsa eğer K G var ihtimali yüksek demiştik. Burada maç K G var olmamış ama dikkat ediyoruz. Geldik ve on bölümünde ve sıfır, yani maçın iki ihtimali düşmüş. Maçı oranlar düştüğüne göre maç iki olma ihtimali yüksek dedik. Alt oynanabilir ihtimali var. Şimdi başka bir hususa gelelim arkadaşlar. Başka maçı analiz edelim şöyle. Blackburn City, Blackburn Rovers Stoke City maçına bakalım. Maç sıfır bitmiş. O bölümüne geldik. Maç Blackburn favori demiş. City Cornet'e geldik. altı. Bakın maç patlamış. altı oran çok düşük ve gelme ihtimali yüksek. Geldik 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 geldik. Maç sıfır sıfır biter mi sekiz. bir bir biter mi altı. Şimdi arkadaşlar bir bir oranıyla bir sıfır oran arasında aynı veya aynı olmaya yakınsa maç K G var veya maç sıfır bitebilir. ikinin alma şansı yok zaten arkadaşlar, gördünüz. ikinin alma şansı yok çünkü maç on vermiş. Böyle maçlarda sıfır oynayabiliriz. Başka bir sıfır maçına bakalım. Var mı? Şurada. Kreve. Bakalım. Geldik. Buradan buraya bastık. Corner score maç bir. Değil mi? on üç. Kazanamaz. Şimdi bir kesinlikle kazanamaz demiş. Oran. İndik aşağıya. sıfır bitme ihtimali, yani maçın skor olarak sıfır bitme ihtimali var mı? Yok demiş. K G var ihtimali var demiş. ikiye baktık. iki de yüksek oran. Görüyorsunuz. Ya bu maçı kim kazanacak? Maçı kazanacak tek kişi arkadaşlar M S sıfır. Yani bir bir. Yani K G var. Yani sıfır. iki oranda yüksek ise dikkat edin buraya. bir sıfır maçı bir alabilir mi demiş. Hayır. Alamazsın demiş. Oranlara göre. ikiye gelmiş. iki sen de alamazsın demiş. Oranlara göre konuşuyorum arkadaşlar. Sen de alamazsın demiş. E, bu maçı kim alacak arkadaşlar? Kimse. Maç sıfır. Husus dört. Bunlara dikkat ediyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bir maç daha bakalım. Hadi.
Geldik o bölümüne. Geldik ona skore. Maç dokuz bir sıfır. Yüksek. bir alabilir mi? Oranlara göre. Yüksek alamazsın demiş. ikiye geldik. Direkt ikiye geldik. on demiş. Sen de alamazsın demiş. Bu maçı kim alacak? Bu maçı kim alacak arkadaşlar? Gidiyoruz. Ve bir bir ona altı elli ve sabit oran. Maç berabere biter demiş arkadaşlar. İddaman'dan bu kadar arkadaşlar. Mantığını anladıysanız sıkıntı yok. Bunu her zaman yapabilirsiniz arkadaşlar. Mantığı bu. Anladıysanız sıkıntı yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. İddaman kanalına abone olabilirsiniz. Videoları seyredebilirsiniz. Beğeni yapabilirsiniz. İddaman ayrıcalıklar her, her zaman vardır. Bir videolar sizler için çekiyoruz. İyi ki varsınız. Beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.